Merhaba webtekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
BuzzMyVideos sponsorluğunda Mobil Dünya Kongresi'ndeki gezintimiz devam ediyor. Bu seferki konuklarımız kimler Aydoğan?
Ee, Samsung'un lansmanındaydık. Solda görebileceğiniz Galaxy S yedi ve Galaxy S yedi Edge'i burada tanımış olduk.
Tamamdır. Peki bizler neler gördük bu yeni çıkan telefonlarda, neler var, neler yeni? Bunları bize birazcık anlatır mısın?
Aslında, e, hemen şöyle bir kardeşlerini de şuraya ekleyeyim ben. Şöyle. Görebileceğiniz gibi bu Galaxy S altı arkadaşlar. Galaxy S altı ile S altı Edge, e, pardon, Galaxy S altı ile S yedi'yi yan yanında gördüğümüzde aslında tasarımsal olarak çok büyük farklar yok. Şunu da şöyle alayım, hatta ekranı kapatayım, rahat görün. Görebileceğiniz gibi ön tarafı tamamıyla benzer diyebileceğimiz bir, e, tasarıma sahip ama fark görebileceğiniz gibi, e, S altıda ekran kapalı, S yedi'de açık. Bunu
Evet, yani Always On dediğimiz özellik L G G beşte olduğu gibi Samsung S yedi ve S yedi Edge'de de geliyor.
aynen öyle. E, Always On özelliğiyle buradan saati sürekli kontrol edebiliyorsunuz. Ancak, e, bataryanıza da çok çok küçük bir etki yarattığından hani siz hissetmeyeceksiniz bile, bir zararı yok. Sol tarafa geçiyorum.
Kamer- kameralara bakmanı istiyorum. Ya da tam sol tarafı söyle, sonra kameralara geçelim.
Aynen, sırayla geçtiğimizde zaten şu anda da o şey belki belli oluyordur. Şöyle ben tutayım, sen ayarla istersen. Ee, görebileceğiniz gibi sağ tarafta, e, güç butonlarımız var. Ancak, e, burada sim kart girişi olmasına rağmen aynen.
S altıdaki sim kart yuvasını kaldırıp başka bir şey yapmışlar.
Aynen öyle. Burada, e, herhangi bir şey yok. Arkaya dönelim. İki tane, e, yine aynı tasarıma sahip bir telefon görüyoruz. Ancak bundaki düzken, bundaki biraz daha kavisli arkadaşlar. Bunun sebebi de işte Note beşte zaten görmüştük. Arkası biraz daha kavisliydi. Ona yakınlaştırmışlar. Ancak şöyle bir şey yapayım ben sizler için. Daha net görünüyordur büyük ihtimalle. E, kamera çıkıntısı çok daha azaltılmış.
S yedi hatta neredeyse yok etmişler. Şöyle birazcık daha yaklaştıralım.
Aynen. Bu şekilde görebilirsiniz. E, artık çok çok ince bir kamera çıkıntısı var. E,
En güzel özelliklerinden birisi abi, üst tarafını bir gösterir misin?
tabii ki.
Üst tarafında arkadaşlar sim kart yuvasını almışlar. Ancak o sim kart yuvasının içinde de mikro, evet, mikro S D kart girişi var.
Evet.
Yani artık Samsung Galaxy S yedi sahibiyseniz hafızanızı arttırabileceksiniz.
Doğrudur. E, aynı zamanda hafıza demişken şeyden bahsedeyim ben. E, otuz iki ve altmış dört gigabayt versiyonları olacak. S altının ve S, ya pardon, S yedinin ve S yedi Edge'in. Bunun dışında aşağıya bakalım. Tamamıyla aynı diyebileceğimiz bir, e, tasarıma sahip. Hatta sizler için şöyle tutayım. Bunun farkı şimdi, e, bunu suya soktuğunuzda arkadaşlar, yani S altıyı su geçiriyordu. Ancak, e, S yedide ve S yedi Edge'de, e, I P altmış sekiz sertifikası var ve böylelikle artık su geçirmeyen bir telefona sahip olacaksınız. Burasının açık olması da önemli değil. Onlar özel bir teknolojiyle bunu korumuşlar diye belirtmiş olayım.
Ekranları nasıl Aydoğan? Ekranda iki K ekranları var.
Her ikisinde de iki K ekran var. Ee, soldaki S yedide bir nokta bir inçlik beş pardon beş nokta bir inçlik bir ekran. S yedi Edge'de ise beş buçuk inçlik bir ekranı var. Ee, şöyle zaten görebileceğiniz gibi her iki tarafa kıvrımlı S altı Edge'i de görmüştük. Ancak bunun artısı şu ekranı biraz daha genişletilmiş ki zaten bunu, e, S altı Edge Plus'a gelen, e, güncellemede de yapmışlardı. Artık daha geniş bir ekranınız var ve daha fazla bir uygulamayı buradan kısaca oy, e, kullanabileceksiniz diye belirtelim.
Tamamdır. Peki işlemciler konusunda nasıl ilerlemişler? RAM'i nedir?
Tamamdır. E, hemen oraya da girelim. Önceden zaten biz size, e, bahsetmiştik hani şu ana kadarki tahminlerden, işte efsane mi kestane mi gibi konseptlerimizde. Bunlarda, e, S beşte bildiğiniz gibi önceden Snapdragon ve Exynos olacak şekilde iki versiyonu vardı. E, bu sefer S altıda ve S, e, Note beşte bunu sadece Exynos'a çevirmişlerdi. Snapdragon sekiz yüz on biraz batırdı diye. Ancak, e, bu sefer yine çift, e, chipset mantığına dönüyorlar. Yani, e, pazarlara göre değişen Snapdragon sekiz yüz yirmi ya da, e, Exynos seksen sekiz doksan chipsetlerini kullanacaklar. O yüzden Türkiye'ye de büyük ihtimalle şimdiye kadar Exynos'u getiriyorlardı. E, Exynos versiyonu gelir diye tahmin ediyoruz ama şu an için bunda herhangi bir bilgi yok. RAM miktarına, yani bellek miktarına gelecek olacak ise dört gigabayt RAM ile donatılmış bunlar, yani, e, biraz daha güçlü cihazlarımız elimizde mevcut.
Tamamdır. Hemen kamerasından da hızlıca bahsedelim arkadaşlar. E, fuar alanında bunun lansmanı yapılırken bahsedilen şey şuydu. Dünyadaki en iyi mobil kamerayı geliştirdik gibi iddiaları bulundu.
Doğru.
Diyafram değeri yani f değeri bir nokta yediye çekilmiş arkadaşlar.
Aynen. F bir nokta
Yani diyorlar ki biz eğer ortam çok karanlık olsa bile çok iyi fotoğraflar çekebileceğiz. Hatta diyorlar ki iPhone altı S'i de çok rahat tokatlıyoruz.
Özellikle altı S Plus diye, e, belirtmişler onda. Çünkü altı S Plus'taki O I S, yani optik görüntü, e, sabitleme teknolojisiyle beraber biraz daha iyi kamera sunuyordu. Ancak orada çatır çatır direkt iPhone altı S Plus'la, e, çekilen ve aynı zamanda, e, S yedi ile çekilen görüntüleri bizlere gösterdiler ve çok daha iyi olduğunu en azından oradaki görsellerde gördük.
Ama özellik olarak da hani megapikselle biz böyle çıldırmayacağız demişler. Burada biraz iPhone'a benzemişler. on iki megapiksele çekmişler arkadaşlar. Ön kamerada beş sekiz megapiksel.
E, beş megapiksel.
beş megapiksel, özür dilerim, kafam karıştı.
Aynen.
Ön kamera için de bir nokta yedi f değerinin olduğunu söyleyelim. Arka kamera dört K video çekebiliyor. Var mı kamerayla ilgili eklemek istediğim bir şey?
Şuradan bizim çektiğimiz, e, fotoğrafları gösterelim.
Zaten ikisinin de kamerası aynı. Birinden göstersem bile yeterli.
Aynen. Şöyle de çevirelim. Görebileceğiniz gibi oldukça, e, yani detaylı, canlı ön kamera olmasına rağmen bu konuda gayet, e, yani adamlar yapmış diyebiliriz açıkçası.
Şöyle biraz zoom yapar mısın?
Tabii ki. Hemen şöyle tutayım. Tekrar galerimize girelim.
Yani şöyle mesela burnumun içine kadar gireyim. Şimdi bozuldu. Ancak şu şekilde en azından fena değil. Heh.
Düz S yedi ile ben arka kamerayla da fotoğraflar çektim. Bir onlara da bakalım istersen.
Tamam. Hemen arka kamerasına da bakalım. Şöyle açıyorum. Mesela şu, şöyle çevireyim ben sizler için. Geldik. İşte şu an hani uzaklardaki mesela şu Hintli gibi görünen bir arkadaşın, e, resmi görünüyor. Fotoğraf çekiyorlar aynı zamanda. Oldukça, e, geliştirilmiş, megapikseli düşmesine rağmen, e, ya F değeriyle özellikle gece çekimlerinde çok daha iyi bir sonuç alacaksınız. Yani F değeri size en çok, e, karanlık ortamlardaki çekimlerde yarayacak diye belirtmiş olayım.
Başka söylemeyi unuttuğumuz bir şey var mı diye düşünüyorum.
Yani şu an için yok gibi. Aynı zamanda tabii ki mesela şey çıktı. Ondan da burada kısaca bahsedelim. E, Gear üç yüz altmış, e, diye bir cihazı çıktı. E, bu da, e, L G'nin tanıttığı da yine bir üç yüz altmış diye, L G üç yüz altmış diye bir cihazı vardı. Yine o konuda benzerlik içeriyor. Ama genel olarak, e, başarılı. Tasarımsal olarak neredeyse hiç değişikliğe uğramamış. Ama micro S D kart desteği gelmiş. Always on özelliği gelmiş. E, daha yeni işlemcileri kullanan bir
İşlemci olarak iddiaları şöyle: bir önceki modelden yüzde otuz daha güçlü, grafik bazında da yüzde altmış daha güçlü olduğunu söylüyorlar.
yüzde altmışa varan bir. Aynen.
Zaten stüdyomuza muhtemelen gelecektir bu telefonlar. Çok daha detaylı incelemesini yapacağız arkadaşlar. Son sözlerimize gelelim.
O yüzden sonuç olarak, e, sizlerin takdirine bırakalım. Gördüğünüz gibi burada S altı var, S al-, e, S yedi var ve S yedi Edge var. E, bu şu an için söyleyeceklerimiz bu kadar diyebiliriz aslında.
Evet, ilk ba-, ilk bakışımızı yaptık arkadaşlar. Barcelona'dan sizlere bildirmeye devam edeceğiz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.